Teşekkür ederim. Sağ olsunlar.
Şahinbey Belediye Başkanı Mehmet Tahmazoğlu, Camiler ve Din Adamları Haftası nedeniyle Şahinbey ilçesine görevli cami imamları ve Kur'an-ı Kerim hocalarıyla bir araya geldi.
Bir restoranda gerçekleştirilen toplantıya AK Parti Gaziantep Milletvekilleri Şamil Tayyar, Canan Candemir Çelik, Başkan Mehmet Tahmazoğlu, İl Müftüsü Ahmet Çelik, Şahinbey İlçe Müftüsü Musa İmamoğlu, AK Parti Milletvekili adayı Ahmet Uzer, AK Parti Şahinbey İlçe Başkanı Avukat Hakan Kurt, Belediye Başkan Yardımcıları, meclis üyeleri, ilçede görevli imamlar ve aileleri katıldı. Kur'an-ı Kerim tilavetiyle başlayan toplantı öğle yemeğiyle devam etti. Toplantıda din adamlarına seslenen Başkan Mehmet Tahmazoğlu, din adamlarının büyük bir sorumluluk üstlendiğini dile getirerek şunları söyledi.
Evet, dün de önceki gün Ankara'daki patlamada hayatını kaybeden tüm vatandaşlarımıza da Allah'tan rahmet diliyorum. Ve Allah birliğimizi, beraberliğimizi bozmasın. Bu anlamda siz değerli hocalarıma gerçekten çok büyük vazife düşüyor. Çünkü topluma önderlik yapan bir makam ve konumda hocalarımız. Toplumun, neslimizin sıhhatli yetişmesi gerçekten sizlerin, hocalarımızın elinde. Çünkü baktığımız zaman çocukların sağlıklı yetişmesi, çünkü çocuklukta gerekli dini terbiye almayan çocuk ileride bir gayrimüslimin dine girmesi kadar zorlanıyor. Bu anlamda çocuklardan başlayan bir eğitimle gençlerimizi ve toplumumuzu inşallah hepimiz üstümüze düşen en güzel vazifeyle gereğini yapıp huzurlu, mutlu ve ahiretini kazanan bir toplum yetiştirmek için elimizden gelen gayreti sarf edeceğiz.
İl Müftüsü Ahmet Çelik de imamların haftasını kutlayarak toplantıyı düzenlediği için Şahinbey Belediye Başkanı Mehmet Tahmazoğlu'na teşekkür etti.
Bu mümtaz topluluğu, çok değerli meslektaşlarımı canı gönülden selamlıyorum. Haftaları hayırlı olsun, bütün zamanları hizmetle dolsun. Özellikle bu çok güzel mekanda ki hocalarımız çok daha güzellerine layıklar, çok güzel duygu ve düşüncelerle bu programı tertipleyen çok değerli belediye başkanımıza canı gönülden kendi adıma da sizin adınıza da teşkilatım adına da teşekkür ediyorum. Allah razı olsun.
Şahinbey İlçe Müftüsü Musa İmamoğlu ise 3 yıldır Şahinbey ilçesinde görev aldığını belirterek şunları söyledi.
Teşkilatımıza, Diyanet İşleri Başkanlığımız başta olmak üzere Kur'an kurslarımız, camilerimiz konusunda ne zaman bir şey talep ettiysek bir talebimizi kesinlikle iki ettirmemiştir. Anında gerekeni yapmıştır. Ve huzurlarınızda bu hizmetlerinden dolayı Sayın Başkanımıza teşkilatım adına çok teşekkür ediyorum. Allah kendilerinden razı olsun. Sayın Başkanıma bu nazik, bu güzel davranışlarından dolayı da teşekkür ediyorum.
Gaziantep'te çeşitli